seksen bir Düzce T V ekranlarına SIRA BİZDE programına hoş geldiniz. Ben Sena Bozkurt. Bugün Düzce Üniversitesi Meslek Yüksekokulu bünyesinde kurulan bir topluluğu ağırlıyoruz. Çok yeniler, çok heyecanlılar ve umarım bu ışıklarıyla birlikte daha nice etkinliklerini görürüz. Düzce Üniversitesi Robotik ve Yapay Zeka Topluluğu Başkanı Akif Kocataş bugün bizlerle birlikte. Hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. Öncelikle kendimi tanıtmak gerekirse ismim, tam ismim Mehmet Akif Kocataş. Aslen Balıkesir Bandırma doğumluyum. Orada büyüdüm. Orada doğdum ve büyüdüm. Buraya bu yıl geldim. Farklı bir şehir, farklı bir vizyon. Gerçekten güzel bir şehir. Beğendiğimi de söylemem gerekir. Buraya geldiğimde yalan söylemeyeyim, sudan çıkmış balığa döndüm ama şu anda alıştım. Halihazırda kurulmuş topluluğumuz var. Gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz. Umarım da bozulmayacağına inanıyorum.
Umarım geçen hafta da Meslek Yüksekokulu bünyesinde yeni kurulan bir topluluğu ağırlamıştık.
<laughs>
Siz ikincisiniz. Meslek yüksekokullarında gerçekten bu toplulukları görmek eski bir öğrenci olarak beni gururlandırıyor. Bu topluluğu neden kurdun? İlk onu soralım.
Ya bu topluluğu kurmamızın aslındaki asıl amacımız şuydu. Programımız bölümümüz açısından yeni bir program ve yeni olmasından dolayı amaçlarını tam karşılayan, niteliği tam bağlamlı bir topluluk bulunmuyordu. Doktor Süleyman Çemen hocamızın da desteğiyle birlikte bize bir teşvik vererekten topluluğumuzu kurmaya yönelik bir harekette bulunduk. Topluluğumuz bölümümüzde özdeşmesi, bölümümüze bir karakter, bir yapı oluşturması açısından kurulmuş bir topluluk. Yanı sıra yapacağımız etkinlikler ile, yapacağımız projeler ile topluluğumuzun adını ve bölümümüzün bir adını bir tık daha öne çıkartmayı planlıyoruz.
Peki topluluğunuzun amacı ve vizyonu ne?
Topluluğumuzun amacı yeni kurulan bir bölüm olduğumuz için tekrar etmiş gibi olacağım ama yeni bir kurulan bölüm olduğumuz için bölümümüzü tanıtmak, bunu yaymak ve aynı zamanda yapay zeka ve robotik alanının ne kadar geniş kapsamlı olduğunu tanıtmak amaçlı bir amacı gidiyoruz.
Bölüm ne zaman kuruldu?
Bölümümüz önce vardı, programımız bu yıl kuruldu.
Peki siz topluluk olarak hangi alanlara yöneliyorsunuz?
Bu ilk dönemimiz bizim programımız açısından. İlk dönemimizde daha çok teorik dersler görüyoruz ama önümüzdeki dönemler içerisinde daha uygulamalı ve pratiğe dökebileceğimiz derslerimiz olacak. Bu derslerimizle birlikte aslında arkadaşlarımızın alanlarının birazcık ayrılması söz konusu. Yapay zeka alanına ilgilenmek isteyenler yapay zekayı, robotik alanına yönelmek isteyenler de robotik alanına yöneleceklerini söyleyebilirim.
Topluluğunuz bu bölümün bir parçası aslında.
Evet.
Burada nasıl bir değer var?
Programımızın daha böyle tanınırlığını arttırmak üzere bir değer söz konusu. Yani üniversitemiz bünyesinde yeni kurulan bir program olduğu için bu programın aslında ne kadar geniş kapsamlı, ne kadar vizyoner olarak başka bir pencere açabileceğini tanıtmaya niteliğinde bir değer kattığını söyleyebilirim.
Peki topluluğunuzun temel amacı ne? Bir arkadaşınız o bölümden topluluğunuza geldiğinde ne kazanır?
Temel amaçlarımızdan aslında yine topluluğumuzu tanıtmamızın yanı sıra, yani bölümümüzü tanıtmamızın yanı sıra bizim topluluğumuza üye olan birisinin ilgi alakası varsa, yani bölümümüzle, programımızla, robotik ve yapay zeka programıyla al-, alakası, ilgisi varsa topluluğumuza gelen birisinin bu alan içerisinde hem sosyalleşebileceği, yani ortak ilgi alanlarının olduğu kişilerle sosyalleşebileceği ve aynı zamanda bu sosyallikle beraberinde getireceği proje üretme, düşünme ve o projeyi yürütme kapsamında ilerleyebileceği için hem takım çalışması hem de sosyalleşme açısından üyelerimize katkıda bulunduğunu söyleyebilirim.
Üyelerimiz derken kaç üyeniz var?
Şu an resmiyette elli üyemiz mevcuttur ama önümüzdeki bahar döneminde gerek kampüste gerek üniversite bünyemizde tanıtımlar, broşürler, stand açmalar gibi aktivitelerle birlikte bunları destekleyip daha fazla üye toplamayı ümit ediyoruz.
Yönetiminiz nasıl?
Yönetim kurulumuzda daha çok sorumluluk alma üstüne, yani sorumluluk alabilecek, o potansiyeli taşıyan, aktif olan kişileri almaya özen gösterdiğini söyleyebilirim.
Orada kaç kişiniz var?
Yönetim kurulu olarak aslında yedi kişiyiz öz olarak. Onun dışında sosyal medya takımımız var, grafiker takımımız var. Bunlarla birlikte on kişiye yakın bir sayı.
Şu ana kadar hiç etkinlik yaptınız mı? Çünkü çok yenisiniz.
<clears throat> Evet.
Bir etkinliğiniz var mı merak ettim.
Aslında geçtiğimiz haftalarda iki tane etkinliğimiz oldu. Bunlar daha çok teorik üzerinde ders anlatım ya da eğitime katkı programları gibiydi. Ama topluluğumuz da yeni olduğu için daha çok bu dönemi e, topluluğu oluşturma, temellerini atma, yapısını oluşturmayla geç, geçtiğinden dolayı etkinliklerin üstüne çok yoğunlaşamadığımızın farkındayız. Fakat önümüzdeki dönemlerde farklı projeler ve etkinlikler tasarladığımızı da şimdiden söylemek isterim.
elli arkadaşımızın hepsi aynı bölümden mi yoksa farklı bölümden arkadaşlarımız da var mı?
Çoğunluğunu bizim bölümümüz ve programımız oluşturuyor fakat farklı bölümlerden de arkadaşlar mevcut.
Bir arkadaşımız var diyelim. Robotik ve yapay zekaya ilgi duyuyor.
Hı hı.
Ama vakti yok. Hani çünkü geniş bir alanı var.
Evet, insani açısından, insani açısından da olabilir.
O vakit bulamayan arkadaşımız sizin topluluğunuza gelse ne gibi bir kazanım sağlar?
Topluluğumuza geldiği zaman kişinin vakti olmayabilir. Çok normal bir durum olarak ama topluluğumuzun paylaşım kanalları, sosyal medya mecraları olarak küçük notlar, bilgiler, güncellemeler paylaştığımız için telefon üzerinden de bu bilgileri, öğrenimleri, katkıları vesaire bunları tekrardan öğrenebiliyor. Yani yaptığımız etkinlikler, projeler, programlara katılamaması durumunda tekrardan güncel olarak bilgiye erişim sağlayabiliyor.
Çoğu kişinin aklında olan, ana kampüste okuyan arkadaşlarımız falan şey diyor ya hani, ya meslek yüksekokulu zaten iki yıllık, topluluğa ne gerek var, topluluk tutmaz.
Hı hı.
Bu gelip geçici aynen.
Gelip geçici gibi.
Bunları nasıl çürütüyorsunuz? Çünkü daha yenisiniz, onun da farkındayım ama bir ayakta kalma, bir direnmeniz olacak.
<clears throat> Hı hı. Topluluk dediğimiz yapı özünde ne kadar aktif ve ne kadar üretken olduğuna bağlı olarak büyüyen bir yapıdır. Yani bunun belli bir kuruma ya da işte meslek yüksekokulu'na ya da Akçakoca'ya bağlı olması bunu çok etkilemiyor. İlla ki etkiliyordur öğrenci potansiyeli açısından ama daha çok üretkenliği ve aktifliği açısından daha ön planda olduğunu söyleyebilirim. Biz de bu algıyı şöyle kırmayı planlıyoruz. Önümüzdeki dönemler ve önümüzdeki yıllar içerisinde topluluğumuzda üretilen etkinlikler, projeler, bunların sürekliliği ve aktifliği olduğu sürece ve bunların devamlılığı olduğu sürece bizim bu algıyı kıracağımıza inanıyorum.
Peki şimdi toplulukta dediniz ya derslerimizde bağdaşıyoruz, aslında bir nevi paydaşız. Peki burada sadece teorik bilgi üstüne mi gideceksiniz yoksa üretim de mi olacak, yoksa proje bazlı mı çalışacaksınız?
Bu dönem için konuşacak olursak daha çok teorikte ilerlediğimizi söyleyebiliriz. Çünkü hem kurulum aşaması hem de yapı oluşturma, yani yönetim kadrosunu oluşturma, sosyal medya takımını oluşturmayla birazcık uzun bir zaman dilimi oldu. Fakat bu dönem içerisinde de yine üretkenliğimizi, yani etkinlik üretmeyi ve projelere aktif olduğumuzu söyleyebilirim. Özellikle proje üretme kapsamında topluluğumuzun ciddi bir adım attığını söyleyebilirim. Gerek Ünides programlarında olsun, gerek TÜBİTAK projelerinde olsun fazlasıyla proje verdiğimizi söyleyebilirim. Bunun devamlılığını da önümüzdeki dönemlerde, önümüzdeki yıllarda getireceğimizin garantisini verebiliriz.
Peki sizin topluluğunuz bir öğrenci arkadaşınızın hayatını değiştirebilir mi yoksa bir fark yaratma iddianız var mı?
Bizim topluluğumuza gelen bir üyemiz topluluğumuz bünyesinde, yani topluluğumuzun ilgi alakası olduğu için gelmiş ve aynı ilgi alakası olan arkadaşlarımızla bir olup hem sosyalleşme açısından hem de sosyalleştiği kişilerin ortak ilgi alanları olan robotik ve yapay zeka kısmında proje üretme kısmına girdikleri zaman, yani ortak bir arkadaş grubu var. Bunlar proje üretmeye kadar gitmiş ve bu ürettikleri projeyle birlikte hem takım çalışması hem sosyalleşme hem bir projenin yürütülmesi gibi birçok fonksiyonda katkı sağladığını söyleyebilirim. Bu hem üniversite düzeyinde kariyer olarak etkili hem de ilerleyen dönemlerde iş hayatında bir takım çalışmasında yer aldığı için kesinlikle etkili olacağını düşünüyorum.
Bizim üniversite yıllarımızda yaptıklarımız, o birlik beraberliğimiz olsun, bir projeye koşmamız, bir etkinlik, yani bir kamp yapmak bile aslında.
Hı hı. Evet, hani sosyalleşmek açısından olsa bile hani aktifliğini, yani en azından bir görüş açını arttırdığını söyleyebilirim.
Evet. Peki yeni kurulmuş bir topluluk olarak zorluklar neler?
Zorluklar olarak bahsetmek, kişisel olarak bahsedeyim. Bir de sonrasında hem kişisel hem topluluk olarak bahsedeyim.
Hem kişisel hem topluluk.
Öncelikle kişisel olarak bahsetmek gerekirse zorlandığım kısımlar şunlar. İlk defa gelmişiz, farklı bir yerdeyiz. Yani yaşadığımız normal ailemizin yanından farklı bir yerdeyiz. Bu kadar sıkı tempoda çalışmak birazcık beni zorladığını söyleyebilirim, yalan olmasın. Onun dışında topluluğumuz adına konuşmak gerekirse yönetim kadrosunu kurmakta birazcık zorlandık. Yani görev dağılımları olsun, sorumluluk alma bilinci olsun, kişileri daha yeni tanıyoruz, e, kime ne görev verebiliriz, kimin ilgi alakası nerede, onları oturtmak olsun.
O kısımlarda zorlandığımızı söyleyebiliriz.
Peki topluluk olarak?
Topluluk olarak da işte yönetim kadrosundan daha çok böyle zorluklar çektiğimizi ve etkinlik üretme sürecinde, e, Ar-Ge takımı olsun, etkinliği organize etme kısmı olsun, topluluk bilinci olsun genel olarak bunlarda zorluk çektiğimizi söyleyebilirim.
Hı. Şimdi yapay zeka her gün değişiyor.
Evet.
Her gün kendini güncelliyor.
Hı hı. Kendini güncelliyor.
Bunu sen daha iyi bilirsin benden.
Hı hı.
Sürekli bir orada sürdürülebilirlik var aslında. Hani olan bir süreç olmadığı süreçte de bir elzem durumla karşılaşmıyoruz orada. Peki bu hızla siz topluluktaki arkadaşlarımızı güncel tutabilecek misiniz?
Şöyle ki dediğiniz gibi yapay zeka artık günümüzün her yerinde var ve sürekli gelişen bir alan. Bu yüzden yetişmek zor ama yetiştiğimiz zaman da aynı paralellikte devam ettirilebildiği sürece, bu paralelliği de koruyabildiğimiz sürece topluluğumuzun daha yani yapay zeka ile orantılı bir şekilde büyüyeceğini ve bu yapay zekanın ilerleyişiyle birlikte bizim topluluğumuzun da ilerleyeceğine inanıyoruz. Bunun yanı sıra yapay zekanın da bize olan katkıları fazla. Toplumumuz açısından da fazla. Çünkü topluluğun kurulma aşamasında olsun, topluluğun ilerleyen dönemlerinde olsun, etkinlik oluşturmakta olsun, proje yazmakta olsun her türlü alanımızda kullanılıyoruz. Hem işimizi kolaylaştıran hem de bizimle birlikte ilerletebildiğimiz bir alan olduğunu söyleyebilirim.
Önümüzdeki dönemlerde planladığınız etkinlikleriniz var mı?
Önümüzdeki dönemlerde planladığımız etkinlikler geçtiğimiz dönemdeki etkinliklere nazaran daha çok uygulamalı ve daha ilgi çekici projeler ve etkinlikler olması planındayız. Şöyle söyleyebilirim ki robotik ve yapay zeka alanında ülkemizde ya da globalde önemli yerlere sahip olan kurum ve kuruluşlara teknik geziler olabilir. Ya da bu kurum ve kuruluşlardan gelecek kişilerle bir röportaj ya da bir konuşma, seminer olabilir. Onun dışında robotik ve yapay zeka alanında yetkin kişiler ya da influencerlar, içerik üreticilerini çağırıp onlarla tekrardan daha ilgi çekici, hani günümüzde de genç kitlemize hitap eden kişilerin çağrılması gibi etkinlikler az çok kafamızda tasarladığımızı söyleyebilirim.
Hani üniversitemizde bu tarz etkinliklere ve topluluklara gerçekten ihtiyaç var.
Hı hı.
Çalışan topluluklara aslında.
<clears throat>
Peki sizin topluluğunuz sizin bölüme hitap ediyor. Peki başka bölümlere hitap ediyor mu? Kimler katılabilir bu topluluklara?
Şimdi şöyle ki aslında sadece bizim bölüme hitap etmiyor. Çünkü robotik kısmını es geçip yapay zeka kısmından örneklendirmek istiyorum. Yapay zeka şu an hepimizin telefonunda ya da telefonumuzda olmasa bile kullandığımız uygulamaların içinde olan bir alan. Ve ister istemez bununla içli dışlı oluyoruz. Ki günümüzde de artık yapay zeka araçları olsun çok sık kullanıldığı için bunları artık ilgi alanından ziyade birazcık daha kullanım açısına girdiğinden dikkat çekici bir kısma evriliyor. Yani bölümü alakalı olsun olmasın her türlü bu yapay zeka ya da robotik alanına ilgisi olan kişilerin topluluğumuza katılmasında bir sakınca görmüyorum. Çünkü hem ortak ilgi alakası olan kişilerle bir araya gelebileceği ve bu proje üretebileceği bir topluluğun olması bence vazgeçilemez bir şey.
Yani tabii ki de vazgeçilmez çünkü üniversitedeki arkadaşlarımız zaten bir şeyleri yapabilmek için bir yerlere kaydoluyorlar, bir yerlere giriyorlar ve Desteklenmek istiyorlar.
Hı hı.
Çünkü şu an hepimizin, yani ben de vaktinde öğrenciydim. Vakti ben de topluluğum vardı.
Hı hı.
Ve biz hani öyle tek de kuramadık topluluğu. üç yıl çabayla kurduk.
Hı.
Son senemizde kurduk. Ama şu an hala devam ediyor. O devam ediyor. Onu biz bir şekilde hallediyoruz da. Ama çünkü yani bizim dört yıllıktı hep.
Evet, evet.
Şimdi iki yıllıkların
Ön lisans olunca bir tık daha zaman kısalıyor ve bu kısa zamanda daha neler yapılabilir tarzında bir algı oluşuyor. İşte o algıyı kırmak da bir yandan da şey yapıyoruz.
şimdi biz mesela birine devrettik.
Hı hı.
Ama hala o şeyde, toplulukta uzaktan da olsa fari bir şekilde desteğimizi, işte yardımımızı sağlıyoruz.
Hı hı.
Topluluk kurmak gerçekten kolay. Yani bizi zorlaştırmışlar.
Hı hı.
<laughs> Ama sürdürebilmek gerçekten çok zor. Çünkü sürekli aklın orada oluyor. İşte ne yaptılar, ne ettiler falan. Siz bunu nasıl başaracaksınız?
Şöyle, topluluk kurmak aslında hem zor hem de kolay. Yani bazı zor kısımları da var, kolay kısımları da var.
Evet.
Ama bunun sürdürülebilir kısmı gerçekten zor. Çünkü sürekli bir aktiflik istiyor, sürekli bir, bir iş isteniyor. Bunun şöyle yapmayı düşünüyoruz. Kurduğumuz yönetim kadrosu ve genel olarak kadrolarımız, yani sosyal medya takımımız, grafikerimiz ya da Ar Ge takımımız gibi takımlarımızla birlikte aktif proje ve bunun sürdürülebilirliğini devam ettirdiğimiz sürece, yani bu vizyona ve misyona sahip olduğumuz sürece bunun devamının geleceğine, bu haliyle de önümüzdeki dönemler, önümüzdeki yıllar içerisinde topluluğumuzun daima ilerleyeceğine inanıyoruz ve umut ediyoruz diyebilirim.
Üniversitede, meslek yüksekokullarında topluluklar da olabilir. İşte aslında olmasına gerek yok. Bizim ana kampüsteki topluluklara gelsinler.
Hı hı.
Bir kısım gerçekten savunuyor olmasını ama ana kampüs camiasındaki arkadaşlarımız savunmuyor. Bu algıyı kırabilecek misiniz?
Topluluk dediğimiz yapı aslında potansiyelini kendi oluşturan bir yapıdır. Yani aktifliği, sürdürülebilirliği ve bunu devam ettirmesi o yapıyı güçlendiren, temellendiren bir yapıdır yani. Bu yüzden topluluğumuzun sürekli aktif olması ve yaptığı projelerle öne çıkması, ismini duyurması haliyle sadece kampüsteki toplulukların olması gerektiği algısını kıracağına inanıyoruz. Çünkü potansiyelini kendi kendine belli edebilen bir yapıda olduğumuz için potansiyelimizi ne kadar güçlü bir şekilde yapabilirsek bu sayede de topluluğumuz bir adım öne çıkacağına ve kampüsle bizim aslında meslek yüksek okulunun arasında bir fark olmadığını kanıtlayacağımıza inanıyorum.
Peki diğer topluluklarla, kurum kuruluşlarla işbirliği yapıyor musunuz?
Evet, kurum kuruluşlar ve topluluklarla işbirliği yapma hala açığız ve yapıyoruz da. Önümüzdeki dönemler içerisinde de hem meslek yüksekokulu içerisinde olsun hem farklı üniversitedeki topluluklarla birlikte olsun projeler yapmayı, etkinlikler tasarlamayı düşünüyoruz. Ha, e, şu anda hali hazırda birkaç taslağımız da var önümüzdeki dönemler içerisinde Ünüdes kapsamında yapmak için açık olduğumuzu söyleyebilirim.
Bu dönem Ünides'e başvurdunuz mu?
Evet, bu dönem Ünides'e başvurduk. Hatta onaylanan bir projemiz de var. Önümüzdeki Mart ayında olması lazım. Tam tarihi hatırlamamakla birlikte. Mart ayı içerisinde bir çalıştayımız olacak. Onu ana kampüs tarafında yapmayı planlıyoruz. Yine değişebilir. Şu an net bir şey vermeyeyim.
Proje ne? <laughs>
Proje aslında robotik ve yapay zeka tabanlı afet erken uyarı sistemlerinin e, geliştirilmesine dayalı bir çalıştay. Bu çalıştay içerisinde bu alanda yetkin kişiler, yani robotik ve yapay zeka alanında ya da işte yapay zeka alanında yetkin kişilerin, bilim adamlarının çağrılıp, aynı şekilde afet yönetimi kısmındaki kişilerin de çağrılıp, yetkin kişilerin çağrılıp bir geliştirme odaklı bir çalıştay yapmayı planlıyorum.
Peki bu topluluk sana ne kattı? Çok şey aldı. İlk başta <laughs> zamanını aldı ama sana ne kattı?
Evet. Ya topluluk bana bireysel olarak kattığı şeyler kesinlikle sorumluluk bilinci ya da bir işi oluşturup yürütmenin nasıl olduğu, bunun kademe kademe nerelere başvurulabileceği, nerelere nere, neyinlerin yapılabileceği, bir takım oluşturmanın, bir takım çalışmasının nasıl iyi bir şey olduğunu öğretti. Ki ben normalde mesela buraya gelmeden önce bireyselliğe daha önem veren birisiydim. Hani bireysel çalışmayı daha çok seviyordum ama mesela topluluğu kurduğum zaman bireysel olmanın ne kadar aslında zor ve kısıtlı bir imkan olduğunu fark etmemi sağladı. Bana da farklı bir görüş açısı kazandırdığını söyleyebilirim bu topluluğun.
Peki topluluğunu bir, iki yıl belki de beş yıl sonra nerede hayal ediyorsun?
Şunu söyleyerek başlamak isterim. Yapay zeka ve yani robotik ve yapay zeka olduğumuz için yapay zekanın da bundan iki yıl öncesine kadar öngörülemeyecek gibi cinsinden büyüdüğü için söylemesi zor, açıkçası öyle.
<laughs>
Ama bir iki yıl sonra eğer aktifliğimizin bu denli devam etmesi halinde ve sürdürülebilirliğimizin bu devamlı, bu sürekli devam ettirebildiğimiz halinde topluluğumuzun adını meslek yüksekokulu dışında kampüste de duyurabileceğimizi ve bu etkinlikleri genel üniversite adı altında yapabileceğimize inanıyorum. Ve bu sayede farklı kurum kuruluşlarla da anlaşmalar, bölümümüze, bölümümüz aracılığıyla staj imkanları gibisinden imkanlar oluşturacağına inanıyorum.
Peki kimler bu topluluğa katılmalı?
İlgi alakası bu yönde olan, yani alanı okuduğu alanı, okuduğu bölümü bu alak bu alanla alakası olmak zorunda değil tabii ki ama hani ilgi ve alakası varsa robotik ya da yapay zeka ya da her ikisine alakası, ilgisi varsa bu alanda proje geliştirmek ya da bu alanla ilgilenen kişilerle sosyalleşmek, bir araya gelmek isteyen kişiler varsa bizim topluluğumuza katılmasını öneririm.
Şimdi yapay zekanın geldiği noktaya baktığımız zaman bu noktayı hiç kimse hayal etmiyordu.
Evet, yani,
Yani şimdi açıp konuşuyoruz, şu şöyle, bu böyle, bir insanmış edasıyla.
yani bir yapay zekadan ziyade bir arkadaşımızmış gibi görmeye başladık.
Evet, yani ben kullanıyorum aktif bir şekilde. En ufak şeyimi ona soruyorum.
Ben yani hepimiz kullanıyoruz muhtemelen. Evet.
Da şunu alacaksam atıyorum, diyorum ki bunu alayım mı?
Yani mesela en basitinden ya da e, bugün bu saçım olmuş gibi gibisinden, yani her kişisel sorularımızda soruyoruz.
Her şey yani hayatımızın artık o kadar içerisinde ki biraz korkmuyor değilim.
Evet. <laughs> Yani kişisel bilgi toplama açısından evet biraz korkutucu bir kısmı evrildiğini söylüyorum.
<laughs> Korkuyorum. Aa, biz her şeyi anlatıyoruz şöyle.
Evet.
<laughs> Ya bir akşam bir olay yaşandı bir kız arkadaş grubunda ve hani birini anlatmam lazım. Hani o dedikoduyu yaymam gerekiyor ama <laughs>
Yani evet, yani şey, dedikodu olsun, kişisel duygu paylaşımı olsun, her şekilde paylaşıyoruz. Bu birazcık korkutucu bir noktada buluşuyor aslında, evet, ama
ama çok güzel dinliyor.
çok güzel de cevap veriyor yani.
Çok güzel cevap veriyor.
Bir kişi olmadığı zaman da çok güzel cevap veriyor. Yalan yok.
Peki son olarak eklemek istediğin, anlatmak istediğin bir şey var mı?
Topluluğumuza katılmak isteyen kişilerin, yani katılacak kişilerin ilgi ve alakası varsa, okuduğu bölümle alakalı olsun olmasın hiç fark etmez. Katılan kişilerin ilgi alakası olduğu sürece, bu ilgi alakası ortak olan kişilerle sosyalleşmek istediği sürece katılabileceklerini ve, e, nereden başlayacaklarını bilemeseler bile, yani yapay zeka olsun, robotik olsun, bu alanlarda nereden başlayacaklarını bilemeseler bile katılmaları gerektiğini, çünkü yaptığımız etkinlikler, projeler olsun ya da tanıtımlar olsun, seminerler olsun, bunlar en basitinden, en temelinden başlayıp en üst kademelere kadar gideceğini söyleyebilirim. Yani çekinceleri olmasın. Bunu söylemek isterim.
Teşekkür ederim geldiğin için. Çok keyifli bir e, sohbetimiz oldu.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, bugün Mehmet Akif'le birlikte robotik ve yapay zeka topluluğunun kuruluş amacını, bölümde nasıl farkındalık yaratacaklarını konuştuk. Kendilerine e, başarılarının devamını diliyorum. Umarım gerçekten istedikleri gibi her şey olur. Onların etkinliklerini, projelerini de görmek çok isterim. Kapanışı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün şu sözüyle yapmak istiyorum. Sizin başarınız Cumhuriyet'in başarısı olacaktır. İlk başta imtiyaz sahibimiz Hakan Çakır, Genel Yayın Yönetmenim Berkay Kılıç, ekip arkadaşlarıma ve siz değerli izleyicilerime çok teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek üzere.